Merhaba arkadaşlar, bugün size Eskişehir Modern Müzesi'ni tanıtacağız. Burası Eskişehir Modern Müzesi'nin ikinci katı. Burada tanıttığı üzere Fransız Elena'nın bir eserini görüyoruz. Onun arkasında eski Eskişehir evleri, cami minaresini, onun bayağı arkasında da arkada günümüzdeki yeni uzun binaları görüyoruz. Yani burada Eskişehir'i bayağı güzel bir şekilde görebiliyoruz. Buraya bakarsak burada ismi Esther Carlsen olan Danimarkalı sanatçımız ilk önce olay yerindeki fotoğrafları fotoğraflayarak başlamış. Daha sonra da bildiğimiz ve bilmediğimiz cisimleri çizerek hayal gücümüzle bir şeyler bırakmış. Burada böyle bir eseri var mesela. Buradan böyle devam ediyor. Burada böyle. Sizi seviyorum. Bir sonraki videoda bekliyorum. Abone olmayı